Merhabalar, bugünkü aracımız 2017 model Passat B8. Aracımızın orijinal ana ünitesi. Bu ana ünite içerisinde Apple CarPlay kablolu çalışıyor. İlgili kolçak içerisinde bulunan port üzerine kablolu çalışıyor. Bu araçta yaptığımız işlem Mixtech CP-76 modelimizle sistemi kablosuz CarPlay'e çevirmek. Arayüze cihazımızı taktıktan sonra telefonumuzu yapıyla eşleştiriyoruz. Bluetooth yapısıyla otomatik sonra kendisi Wi-Fi yapısıyla eşleştiriyor ve kablosuz olarak artık CarPlay'i kullanabiliyoruz. Herhangi bir gecikme ve aksama yok. Şöyle Spotify'dan bir müzik açalım. Direksiyon kumandasındaki ses açmalar, şarkı değiştirmeler.
Aşkın şarabından bilmece.
Böylelikle kullanıcı artık aracındaki var olan kablolu CarPlay'i aparatımız sayesinde kablosuza çevirmiş oldu. Artık araca bindiğinde herhangi bir bağlantı yapmasına gerek kalmadan sorunsuz bir şekilde çalışacak. Bir deneme yapalım. Arabayı stop edelim. Aracı tekrar biniyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Şu anda zaten cihazımızda da ışık gitti. Şu anda da bağlı değil. Cihazımıza çalıştığı için yeni ışık geldi. Araç Apple CarPlay bağlantıyı kuruyor. İlgili ibaremiz gelecek ekrana. Otomatik kendisi bağlanacak. Yani aracı çalıştırıp emniyet kemerini bağlayıp çevre kontrolleri yapana kadar cihazda kablosuz CarPlay aktif olmuş olacak. Standart kablosuz modeller yaklaşık 25 saniyede bağlanır aracın orijinalinde ya da Pioneer, Kenwood gibi cihazların kablosuz CarPlay'li modellerinde. Bu cihazımızda yaklaşık o sürede otomatik bağlantı kuruyor. Böylelikle var olan araçtaki kablolu CarPlay kablosuza dönüşmüş oldu.